Saygılarımızla. Ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam 3 yıl önce 2018 yılının Temmuz ayında UCB tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha da çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin halkı Covid-19 salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından bu kriz buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor. Milyonlar işsiz, hayat pahalılığıyla mücadele içerisine girmiş oldu. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylardan ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yükler bindirmeye başladı. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti. Temmuz ayıyla beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı insan olacak. Çünkü saray halkının gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüştür. Bu kötü gidişi değiştireceğiz. Türkiye'nin bütün sorunlarından kurtulabilmesinin yolu değişiklikten geçiyor. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tek adam rejimine son verip halkın iktidarını kuracağız. Halkı zenginleştirecek, hayat pahalılıktan kurtaracak, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşa hesap vermeyi temeline demokratik hukuk devletini kurup kamu kaynaklarını halkın yararına kullanacağız. Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekeleriniz, tehditleriniz, zorbalıklarınız korkutamaz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülke hep birlikte müferreh yaşam süreci içerisinde sürecine koyacağız. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek kadrolar hazır. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak, yeni iktidarla güçlendirilmiş parlamenter demokratik sisteme sabırsızla bekliyor. Halkımızın bu sabırsızlığa karşılık vermek istediği hayat vakit geçmeden hemen erken seçim diyoruz. Seçim hemen yarın.